Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hira abla. Hira Şengül. Hira abla, bugün yumurta kıracağız. Şimdi size malzemelerimi göstereceğim. Tuzumuz, şekerimiz,
Şeker. Evet. İçine koyabilirsin anneciğim. Evet.
sütümüz.
Evet.
İyi olmadı ya.
Olsun. Yumurtalarını da göster.
Unumuz.
<laughs> Evet.
Şöyle dizelim.
Onları da göster. Onu göster.
Şekerimiz. Ne olmaz.
Yumurtalarını göster.
Sütümüz ne olmaz. Anneannenin doğum günü.
Hepsini almana gerek yok.
Ne olmaz. Yumurta.
Evet, hadi bakalım.
Anneannenin doğum günü.
Şimdi onları kırmaya başlayalım.
Ha, tamam.
Yumurtalarımızı kıralım.
Bunun, bunu, bunun kenarına bakacağız.
Onun içerisine evet kıracağız. Kenarından vurabilirsin anneciğim. Evet. Kır bakalım ama kabuklarının içine düşürme, tamam mı?
Yanlışlıkla düşürürse altan mı?
Alırız. Tamam.
Düşürmedim hiç.
Hop. Buraya şimdi atabilirsin.
Düşürmedim hiç.
Evet.
Ben
Hı. Ver bakalım.
kimin ne? Kimin ne? Da, kimin ne? Kimin ne? Kimin ne? Da, kimin ne? Anne sakızımı. Anne.
Evet.
Sakızım pislendiği için ağzıma sokmuyorum.
Sokma, evet.
Aksın böyle hop.
Evet, şimdi şekerini dök. Ellerini yap.
Kim geldi?
Babamız geldi. Şekerimizi dökelim anneciğim içine.
Kim o? Babacığım.
Baban geldi.
Anneanneme pasta yapıyoruz şu anda. Çok mu dökelim?
Dök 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 dök. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Anneannenin pastası, anneannenin pastası büyük mü olacak?
Anneannenin pastası birazcık büyük olacak. Evet. Biz ama kek yapıyoruz Hira.
Yağ mı? Ay. Yumurtamı karıştırdım. Yağımız. Yavaşla. Sütümüz. Ben içiyorum uyurken <laughs> uyuk, uyuk gezer oldum. Hadi bakalım, bay bay.
Şimdi sütlerini koy bakalım. Sütüne yağını koy.
Ben bu yağdan başlamak istiyorum anne.
Evet.
Ekledik. Oh, açılmaya başladı.
Evet.
Açıl, bakalım bundan açılacak mı, kapanacak mı?
Sütünü de koy. Şimdi biz bunları da bir karıştıralım.
Ben kap ben karıştırayım.
Tamam mı? Hemen geri gelelim.
Hadi unlarımızı da koyalım. Evet.
Çok güzel oluyor anneannemin doğum günü keski.
Evet, koy koy. Koy biraz daha.
Anne Tuna'nın sesi nerede?
Tunahan gelmedi anneciğim. Tunahan evinde. Evet. Koy bakalım. Koy bakalım. Tamam. Şimdi onu da biraz biraz daha ekle.
Biraz daha ekleyeyim.
Onu da çırpalım. Tamam ama çok oldu. O çok oldu.
Ama bir şey olmaz.
Keki, ama kekimiz çok katı olur anneciğim. Sonra pişmez.
Tamam tamam tamam.
Bir saniye. Tamam. Şimdi bunu dök.
Elim acıyor.
Evet. Şimdi onu da çırpalım. Kabı ver bakalım bana. Evet.
Ama şimdi
Al. Bak burada bunu çırp önce biraz. Unumuzu çırp.
dur onun yanına koyayım.
Evet.
Tamam.
Evet.
Sonra bunu dökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Ama elime döküyorsun. Bu ne?
O kabartma tozu. Onun tadını beğenmezsin. Kötü değil mi? Getir elini. İsterim. Evet. Bunu da dök. O da kabartma tozu. Onun tadını da beğenmezsin. Hı. Tamam.
Bu ne?
Ama bunun tadını beğenirsin. Bu şeker.
Şeker mi?
Vanilya. Evet. Dök içine. Önce içine dök. Dök dök dök.
Bakalım.
<laughs> Güzel değil mi? Şimdi içine at onu yeriz onu da.
Baba bu şekerli. Ben
<laughs> Tamam, hepsini boşalttın mı? Bunun içerisine. Hepsini boşaltalım.
biraz biraz elime de.
Kız tamam, hepsini sen yiyemezsin. Evet, hadi şimdi bununla da çırpalım. Bunu da çırpalım anneciğim.
Ağzım karıştı. Kekimizi fırına koyup yoğuracağız böyle hamurumuzu. Değil mi?
Kek yoğrulmuyor.
Neden?
Fırına koyacağız. Kabımıza koyup fırına koyacağız. Sonra pişecek. Biz onu yiyeceğiz.
Ama öyle kabına koyacağız ve yoğuracağız, hamur olacak.
Tamam, öyle yaparız. Şimdi kapatalım videomuzu.
Bay bay Elif Sinem. Sonra Elif Sinem'le konuşuruz. Ama burada neden çizik var?
Bilmem.
Like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı, tintine basmayı ve like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Elif Sinem.